konusudur. Gelelim gerçek, yani en temel konularda gerçekliğe ulaşmamızın karşısında iki tane ciddi engel çıkartılıyor günümüzde dedik. Birisi bu bilimcilik, bilimi yanlış bir yere koymak, yani bilimi yüceltirken üst bir noktaya koymak. İkincisi ise postmodern relativizm. Yani içinde bulunduğumuz çağdaki her şeye en uç şüphelerle yaklaşan yaklaşım. Bilimcilik modern dönemin önemli unsurlarından bilimsel devrimi ve tetiklediği süreçleri gözlemenin neticesinde bilime verilen haklı değeri kullanarak haksız sonuçlara ulaşma çabasıdır. Haklı bir temel atıf yaparak haksız sonuçlara varma çabasıdır bilimcilik. Postmodern relativizmle ise bilimin de ahlakın da dinin de gerçek ile ilgili iddiaları reddedilmiştir. Yani postmodern relativizm sadece dinle ilgili gerçekleri reddetmiyor. Herhangi bir konuda ahlaki doğrular olduğunu da, bilimin doğrularını da reddediyor. Yani aslında bilimciliği de o yüzden diyorum tamamen ters. Çünkü bilimin de herhangi bir otoritesini reddediyor. Herkes bazı şeylerin relatif olduğunda hemfikirdir. Hepimiz sushi mi, çiğ köfte mi daha lezzetlidir konusunda, halk müziği mi, rock müziği mi daha güzeldir konusunda relativizmi kabullenebiliriz. Yani kişiden kişiye görüşlerin değişebileceğini. Fakat bu süreçte her şeyin relatif olduğu yönünde fikirler ileri sürülmüştür. Şimdi belli şeylerin relatif olduğunu hepimiz hemfikiriz ama postmodern relativizmde her şeyin relatif olduğu, hiçbir konuda hiçbir gerçekliğin olmadığı söylenmiştir. Bilime, ahlaka, dine temel oluşturabilecek üst anlatımların, yani üst anlatımlardan kasıt burada her şeyi kuşatıcı anlatımların, yani dinin temel iddiaları gibi. Bunlara bazen meta-narratives de denir, bu üst anlatılara. Bunların hepsinin reddedilmesi postmodern relativizmin en temel unsurlarındandır. Bu iddiayı savunanlar bunların sadece toplumsal inşalar olduğunu, toplumdan topluma ve kişiden kişiye değiştiklerini, bu yüzden bunlarla ilgili objektif bir gerçeğe ulaştığımızla ilgili yargıların yanlış olduğunu dile getirmişlerdir.
Bu görüş kabul edilirse, bir kez daha tekrar edeyim, sadece din değil, hemen her alanda gerçekle ilgili iddialarda bulunamayacağına dikkat etmemiz lazım. Örneğin, hücredeki bilgiyi DNA ile ilgili açıklamaya kalktığınızda da postmodern relativizmin duvarına çarparsınız. Veya belli hastalıklara aşının iyi geleceğini söylediğinizde de postmodern relativizmin duvarına çarparsanız veyahut da dünyanın yuvarlak olduğunu iddia etmeye kalktığınızda da postmodern relativizmin duvarına çarparsınız. Öldürmek kötüdür, hırsızlık kötüdür, masumlara işkence kötüdür gibi en temel ahlaki yasaları evrensel gerçekliği, yani toplumları aşan bir gerçekliği olduğunu söylemeye kalksanız da yine postmodern relativizme göre yine bu alanda da toplumu aşan, yani objektif gerçekler olmadığı söylendiği için yine postmodern relativizmin duvarına çarparsınız. Postmodern relativizme göre mesela Hindistan'daki gibi bir kimse kadınların kocaların ölümünden sonra yakılması gerektiğini söylüyorsa o toplumda, o toplumun beğendiği bir şeydir, benimsediği bir şeydir. Sizin bir toplumun kültüründe kadınların kocalarından sonra yakmak çıkıyorsa buna da itiraz edebileceğiniz bir zemin yoktur. Niye? Çünkü sizin böyle bir şeye itiraz edebilmeniz için ahlaki bir yasanın doğruluğu gibi bir temeli savunmanız lazım. Ahlaki yasanın doğruluğu gibi bir temeli savunamayacağınız noktada dinin gerçeklerini değil, demek ki bilimin de gerçeklerini bu şekilde ahlaki yasaların gerçekliğini de savunamayacaksınızdır. Bu yüzden kadınların kocalarından sonra yakan bir Hindistan geleneğine de bu da sizin kültürünüzde biz ne yapalım, hayırlı uğurlu olsun demeniz dışında bir alternatifiniz kalmaz. Bazılarına göre postmodern relativizm aydınlanmanın daha üst, daha aydınlık bir aşamasıdır. Bana göre ise aydınlanmanın gerçekten de aydınlık olan unsurları var. Yani bilime ve akla verilen değer gibi. Postmodern relativizmin aydınlanmanın olumlu olan taraflarının karartılmasından başka bir şey değildir. Postmodern relativizm adına yapılan aldatmacalardan biri, bu postmodern relativizm adına yapılan bazı aldatmacalar da var. Bunlardan biri postmodern relativizmi mütevazi, yani alçak gönüllü, Zihinden bağımsız, yani bizim düşüncemizden bağımsız bir dışarıda gerçekliğin olduğunu söyleyen yaklaşımların ise objektif, mutlakçı olan yaklaşımları ise, değil mi? Çünkü objektif, mutlak bir gerçek olduğunu söylüyoruz. Bu bir çaydır. Değil mi? Bu mutlak bir gerçek olduğu kanaatindeyiz. Veya dünya yuvarlaktır. Objektif bir gerçek diyoruz. Böyle objektif gerçeklerin olduğunu söyleyen yaklaşımların ise kibirli olduğu söylenmektedir postmodern relativizm adına. Bu tabii söylenen. Relativizmin babası olarak birçok kimsenin gördüğü geçmiş dönemlerden bu postmodern relativizm yeni bir şey ama bir de relativizm var. Postmodern deyince yeni versiyonu sanıyorum ama eski versiyonu Protagoras, eski Yunan'daki insan her şeyin ölçüsüdür gibi sloganlarla, yani insan her şeyin ölçüsü derken bu insana çok önem veriyorum anlamında değil. Yani insanın dışında bir gerçek yok. İnsandan insana gerçek değişir anlamında bir slogandı bu. Yani insanın dışında bir objektif gerçekliğin olmadığını söylüyordu. Yani insanın dışında mesela bireylerin düşünmesi dışında kadınların kocalarından sonra öldürülmeleri yanlıştır şeklinde bir şeyi temellendiremezsinize de gider bu. İnsan her şeyin ölçüsüdür diyen yaklaşım. Şimdi bu gibi sloganla relativistler insan zihnini her şeyin ölçüsü olarak gördüler. Bu bakış açısına göre doğa yasaları da, ahlak yasaları da sadece insanların icatlarıdır. Yani masum insanları öldüremezsiniz, insanlar işkence yapılamaz gibi yasalarda, bilimin ortaya koyduğu işte E eşittir mc kare gibi, yer çekimi yasaları gibi, kuantum yasaları gibi yasalarda, bütün bunların hepsi sadece insanların icadı. Yani E eşittir mc kare evrenle ilgili bir şey söylemiyor. Masumlara işkence yapmak ahlakla ilgili bireyleri aşan bir şey söylemiyor. Postmodern relativistlere göre. Niye? Çünkü bunlar insanların icadı. Yani böyle bir şey yoktu yasa. İnsanlar bunları uydurdu demek insanların icadıdır. Oysa bu, bakın relativizmi ne dediler? Mütevazi bir yaklaşımdır diyenler var. Oysa bu bence insanı tanrılaştırmaya kalkmanın değişik bir şeklidir. Olması gerekli Allah merkezli bakış açısı yerine ben merkezli, insan merkezli bakış açısını geçirme teşebbüsüdür postmodern relativizm. İnsanın bakış açısı değil, Allah'ın yarattığı gerçeklik ve koyduğu yasalar her şeyin ölçüsüdür. Bilimde DNA hakkındaki insanların kanaatleri değil, DNA'nın gerçek olarak var olması ve nasıl olduğu belirleyicidir. Yani biz icat ettiğimiz için DNA var demiyoruz, gerçekten DNA var olduğu için vardır diyoruz.
Postmodern relativistlerin de ben kendi içinde hep hayatlarında tutarlı olduklarını zannetmiyorum. Burada her şey izafidir, bilim, din, her şeyin gerçekliği diyen bir postmodern relativist, şurada bir kalp krizi geçirse, doktorlar alıp kalp masajı yapmaya çalışsa, değil mi? Oradaki bir kalp masajı, çünkü kalp krizinin kalp denen bir organla olduğunu düşünüyorsunuz. Elektroşokla onu iyileştirmek, bu hepsi bilimin bir geleneğiyle yapılan bir şeyler. Bir postmodern relativist, durun ben bilimin objektif gerçekliğine inanmıyorum, bana kalp masajı yapmayın veyahut da ne bileyim postmodern relativistin çocuğuna olsa veyahut da kendi eşine olsa, aman yapmayın işte ben bilimin objektif gerçekliğine inanmıyorum demeyecektir. Relativist böyle fikirleri savunanlar da kendileri bir kansere yakalansa, ilacını almaya geldiğinde bir yakını kendisi bir kalp krizi geçirse, bir bakıyoruz ki o her şeye şüpheyle bakan yaklaşım gitmiş, ilaç prospektüsünü ciddi şekilde okuyor, kendisine de kalp masajı yaptırtıyor. Hani bilim veya bütün yasalar veya insanların ulaştığı gerçekler hepsi relativistti. İnsandan insana değişiyordu. Genelde Dawkins'in hep aleyhine bir şeyler söylerim. Çünkü fikirlerimiz zıt. Evreni ateist olarak gören bir kimse. Genelde ona alıntı yaptığım zaman da genelde karşı çıkmak için yaparım. Ama belki de hayatımda ilk defa Dawkins'e katılmak için bir alıntı yapacağım. Dawkins diyor ki postmodern relativistlere, uçağın içinde 30 bin fitte, yani 9 kilometre civarında diyor, yükseklikte gerçekliğin kültürel bir inşa olduğunu söyleyenlerin iki yüzlü olduğunu söylüyor Dawkins. Hani bilimin gerçekleri her şey izafi diyorsun. Uçağın sen bindiğinde 9 kilometrenin üstünde seni uçuruyor. Uçağa senin binmen demek ki bilimin uçak yaptı, bunu uçurabildi bir şeye inanıyorsun. Demek ki bilim evrenle ilgili bir gerçekliğe ulaştığına inanıyorsun. İnsan aklının bunları bulabileceğine inanıyorsun ki uçağa biniyorsun. Ha, bu da neyi gösteriyor? Aslında postmodern relativizmi ortaya koyanlar da birazcık kurcalasak kendi hayatlarında, kendi yaşamlarında tutarlı olduklarını görmek pek mümkün değil. Yoksa bilimin icadı olan uçağa binmeleri mümkün olmazdı. Gerçeklik, ondan korkup korkmadığımız, onu sevip sevmediğimiz, onu benimseyip benimsemediğimizden bağımsız olarak vardır. Gerçek, hiçbir kimse, hiçbir kabileye, hiçbir zevke, hiçbir felsefeye boyun eğmeden varlığını sürdürür.
Ahlakta bazı Hinduların karılarının kocalarının ölümünden sonra yakılması gerektiğine dair kanaatleri değil, Allah'ın masum insanların öldürülemeyeceğine dair koyduğu yasa belirleyicidir. Sonuçta relativistlerin tanrılaştırdıkları insan değil, fakat Allah'ın yarattığı şekliyle gerçeklik ve koyduğu şekliyle yasalar, ki bunlar insanın zihninden bağımsızdır, insanın icadı değildir. Bunlar her şeyin ölçüsüdür. Yani Protagoras'ın söylediği şekilde insan her şeyin ölçüsü değil, <coughs> Allah'ın yarattığı evrendeki yapı ve koyduğu yasalardır gerçeklik. Allah insan aklına gerçekleri keşfetme konusunda kabiliyet vermiştir. Fakat bu, insanların gerçeği yarattığı, icat ettiği gibi kibirli relativist bir iddiadan çok farklıdır. Allah ölçüyü koyar. Bu da mutlaktır. Ve Allah'ın ölçüyü koyduğu hususlarda insan ölçüyü belirleyemez. Sonuçta gösterilmeye çalışılanın aksine Allah'a mutlaklığı bağlayan görüş, haddini bilen mütevazi, alçak gönüllü görüştür. İnsan aklına sahip olmadığı özellikler atfeden relativist anlayışlar ise yanlış ve kibirlidir. Allah'a bağlananlar, ölçünün kaynağı olarak Allah'ı gördükleri için mütevazidir. Diğer yandan Allah'tan olan ölçünün mutlaklığına inanırlar. Onlar için mütevaziliğin ve mutlaklığın kaynağı aynıdır. Değil mi? Postmodern relativistler insan her şeyin ölçüsüdür derken birçoğu ne diyorlar demiştik? İşte, bu daha mütevazi görüş. Siz mutlak olarak gerçeklikler olduğunu söylüyorsanız, objektif gerçekler, işte çok kibirli bir şey gerçekliği bulduğumuzu söylemek diyorsunuz. Fakat iyice baktığımızda bakıyoruz, yani asıl bu, yani insanların o zaman yasaları icat ettiğini, diğerlerini oluşturduğunu söyleyerek, insanın gerekli konuda herkesin ölçüyü koyduğunu söyleyerek, insandan bağımsız ölçünün olmadığını söyleyerek, insana hak etmediği bir anlam yükleyen, insan aklına hak etmediği bir anlam yükleyen kibirli bir görüş bu. Ama Allah'a mutlaklığı verdiğinizi söylediğinizden siz objektif bir gerçeklik olduğunu söylüyorsunuz da insan aklı onu yarattığı, icat ettiği için değil, bizatihi Allah tarafından yaratılmış orada durduğu için.
Bilimcilikte olduğu gibi postmodern relativizmin tanımlanmasında bile ciddi çelişkiler mevcuttur. Yani bilimcilikte hatırlıyorsanız bilimi olmadığı otoriteyi, hak etmediği otoriteyi verenlerde de postmodern, yani hiçbir konuda gerçeklik olmadığını söyleyen postmodern relativizmde de ciddi çelişkiler mevcut. Ve aynen bilimcilikte olduğu gibi tanımından başlayarak çelişkiler mevcut. İnsan aklının bilim, ahlak, din gibi alanlarda objektif gerçeklere ulaşamayacağını söylemek de, objektif gerçek şu demek arkadaşlar, yani bizim düşünmemizden bağımsız olarak bir şey gerçek. Objektif gerçek. Yani diyorum ki bu çay Seylan çayı, Seylan'dan geldi. Şimdi bu çay Seylan'dan geldiyse o zaman gerçekten Seylan'dansa bu objektif bir gerçek. Şimdi ben bunu Rize çayı desem de bu Seylan çayı. Başkası. Benim düşüncemden bağımsız olarak bu çay bir yerin çayı. Ve diyelim ki o yer Seylan'sa Seylan çayı oluyor. Veyahut da bu dünya yuvarlaktır deyince yani ben dedim, biz düşündük, öyle karar verdik diye değil. Yani dünyanın dışına çıkınca resmine baktığımızda dünya bir geometrik şekil olarak küremsi yapıda olduğu için küremsi diyoruz. Gerçekten yuvarlaktan daha doğru bir laf. Küremsi demek veya elipsoid demek. Yani ben onu düşündüğüm için öyle değil. Yani objektif gerçek demek hani bizim düşüncemizden bağımsız olarak onun orada öyle olması demek. Postmodern relativizm bu şekilde gerçeklerin olamayacağını iddia ediyor. Ama postmodern relativizm bunu söyleyince ne diyor? Bakın dikkat edin. Diyor ki postmodern relativizm, hani bilimcilikte hatırlıyorsanız bilimciliğin içinde niye çelişki var dedik? Bilimcilik bilimsel olan dışında bir doğru yoktur dedi. Şimdi peki o zaman bilimciye şunu soruyorsanız, bu cümlenin kendisi bilimsel bir cümle mi? Bilimin doğrusu dışında bir doğru yoktur diyor. Hayır, bu felsefi bir iddia. Bu cümleyi siz deneyle, gözlemle bilimin doğrusu dışında bir doğru yoktur diye cümleyi mikroskopla baktığınızda DNA'yı gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz? Böyle bir şey görülmüyor. Ha, bilimciliğin tanımı bile bilimciliğe uymuyor. Aynı şekilde postmodern relativizmde de. Postmodern relativizm ne diyor? İnsan aklıyla ulaşılabilecek bir objektif gerçeklik iddiasında bulunamaz. Peki bu insan aklıyla objektif gerçeklikte bulunamaz iddiasının kendisi, postmodern relativizmin iddiası da bir objektif gerçeklik iddiası değil mi?
Postmodern relativist kendi iddiasının da objektif bir gerçek olduğunu söylüyor. İnsan aklı ona ulaşamaz, yapamaz demek de sen insan aklı ile ilgili bir iddiada bulunuyorsun. Yani kendisinin yapılamaz dediği şeyi söylerken o cümlenin kendisi bile yapılabilir demek. Yani çünkü postmodern relativistin kendisi aklıyla bunu keşfetti demek. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bu açıdan postmodern relativizmin tanımı bile çelişki içinde, aynı bilimcilik gibi. Yani dakika bir gol bir oluyor. Yani Lades oynarken küçükken bir arkadaşın çok kötü şekilde Lades'i en komik şekilde kaybettiğine tanık olmuştum. Şöyle, ha biliyorsunuz o Lades'te iki kişi kemiği kırınca işte birisi diğerine kim ilk defa verir, öbürü aklımda demeden alırsa oyunu kaybediyor. Dakika bir gol bir nasıl Lades'i kaybedebilirsiniz? Kırdığınız kemiği oyun başlıyor. Tamam sen bunu çöpe at diye alıyorsun. Ha tamam diyorsun. <laughs> Dakika bir gol bir <laughs> Lades olmuş oluyor. Buna da benzetiyorum. Yani bilimcilikle postmodern relativizm kendi tanımlarını yaptıkları an o tanım kendi kriterlerine uymuyor, tanımları bile. Böyle bir durum var.